Türkiye'de en çok görülen hastalıklar sıralamasında, birinci sırada şeker hastalığı bulunmaktadır. Diğer adıyla diyabet, bulaşıcı olmayan ancak, ömür boyu süren bir hastalıktır. Diyabetin teşhisinde bir takım tetkikler istenebilir. Bu tetkiklerden önce şeker hastalığınız varsa, birkaç belirti ile kendini gösterebilir. Şeker hastalığı belirtilerini sizler için araştırdık. Gelin bu belirtiler nelermiş, beraber bakalım. Faydalı videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Şeker hastalığının varlığında, farklı zamanlarda ölçülen, açlık ve tokluk kan şekeri sonuçları, yüksek çıkar. Bu sonuçlar birden çok ölçüm ile tekrar edilerek kesinlik kazanmalıdır. Açlık kan şekerinde, sabah 8 ila 12 saatlik aç kalma süresinden sonra ölçülen kan şekeri değeri, 125'in üzerinde ise, açlık kan şekeri yüksek demektir. Tokluk kan şekeri ise, yemekten 2 saat sonra yapılan ölçümde 200'ün üzerinde ise, tokluk kan şekeri yüksek demektir. Açlık ve tokluk kan şekeri ölçümünün haricinde, günün herhangi bir saatinde, açlık veya tokluk gözetmeksizin, yapılan kan şekeri ölçümünde 200'ün üzerinde çıkarsa ve bu testler birden çok kez tekrarlandıysa şeker hastalığı teşhisi konulabilir. Bu testlerden önce, kendi kendinizi dinleyerek bazı belirtiler ile kan şekeri yüksekliğinden şüphelenebilirsiniz. Bu belirtilere geçmeden önce şunu söylemekte fayda var. Hayatınızda olağan dışı bir durum yaşadıysanız, örneğin, kaza veya ameliyat gibi durumlar söz konusu ise, bu durumlarda ölçülen kan şekeri, teşhis için sağlıklı bilgiler vermez. O yüzden birden çok kez farklı zamanlarda tekrarlanması gerekir. Şeker hastalığının belirtilerini anlatmaya geçebiliriz. En çok karşılaşılan şikayetler şu şekildedir. Çok su içme, çok idrara çıkma, geceleri rahatsız edecek sıklıkta idrara çıkma, ağız kuruluğu, çok yemek yeme veya tam tersi iştahsızlık, halsizlik ve çabuk yorulma en sık görülen şeker hastalığı belirtileridir. Bu belirtilerin yanında, daha seyrek olarak görülen belirtiler ise şu şekildedir. Bulanık görme, kilo kaybı, tekrarlayan mantar hastalıkları, uzun süre geçmeyen enfeksiyonlar, cilt yaraları ve kaşıntıdır. Nadiren de olsa, bu belirtilerin hiçbiri olmadan da, tesadüfen yapılan testler sonucunda da diyabet teşhisi konulabilir. Bu belirtiler ve şikayetler sizde de varsa, doktora görünmeniz tavsiye edilir. Bu belirtilerden sonra alanında uzman doktorun uygun göreceği tetkikler sonucunda, diyabet hastalığından bahsedilebilir. Diyabet, dikkate alınması gereken ve sürekli kontrol edilmesi gereken bir rahatsızlıktır. Doktorlarınızın önerilerine uymanız, hayati derecede önem taşımaktadır. Herhangi bir şikayetiniz olsun veya olmasın, her yaştan insanın egzersiz yapması tavsiye edilir. Özellikle diyabet hastalarının, vücuttaki şekerin etkili bir şekilde kullanılmasını ve kontrolünü sağlar.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.